Selamünaleyküm cümle güzel insanlara ve cümlenize aleyküm selam diyorum. Güzelliklerin yanından geçerken. Bismillahirrahmanirrahim. Sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginliğin sağlıklı ve güvenli olarak yaşandığı, yaşanıldığı, yaşadığımız yaşam Yüce Allah'ımdan niyaz ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ordumuzu, emniyet teşkilatı görevlerimizi, sağlık çalışanlarımızı, sağlık görevlerimizi, öğretmenlerimizi, öğretim görevlerimizi korusun. Hayırlı, faydalı görevlerinde birliktelik, beraberlik, yardımlaşmak, sağlıklı ve güvende olarak, sağlıklı ve güvende olarak, güvenli olarak üstün başarı kolaylıklar versin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Mehmetçiklerimizi koru. Hayırlı görevlerinde birliktelik, beraberlik, yardımlaşmak, sağlıklı ve güvenli olarak, sağlıklı ve güvenli olarak görevlerinde üstün başarı kolaylıklar ver.